Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, af ve bağışlaması hepinizin üzerine olsun. Sözlerimin başında ülkemizi ve bütün dünyayı istila eden salgın hastalıktan dolayı camilerimizin kapalı olduğu, o yüzden camilerin cemaata, cemaatin camilere hasret kaldığı şu günlerde bir an önce bu salgının üzerimizden, ülkemizden ve bütün dünyadan kalkması dua ve niyazından sonra bize bu imkanı bahşeden, sizlerle olmamızı sağlayan, başta muhterem il müftümüze ve çalışan arkadaşlarımıza, yayın ekibine teşekkürlerimi arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, şöyle başlayalım dilerseniz.
Hiçbirimiz bu dünyaya kendi isteğimizle gelmedik. Dahası ve en önemlisi, hiçbirimiz kendi kendimizi yaratmadık. İlk insanı topraktan, sonrakileri ise bir anne babadan yaratan Allah Celle Celaluhu. İnsan tüm yaratılmışların en efdali, eşref-i mahlukat, İnsan, ve lekad kerremna beni Adem, andolsun biz insanı mükerrem kıldık, muhterem kıldık mucibince bizzat yaratan Allah tarafından mükerrem ve muhteremliği tescillenmiş bir varlık. İnsan, yüce yaratıcı Allahu Zülcelal'in kendisine halife kıldığı müstesna kul. Doğrusunu isterseniz sadece bizleri bir insan olarak yaratmasından ötürü Cenab-ı Hakk'a, Allahu Zülcelal'e sonsuz şükran ve minnet borcumuzun olduğunu ifade etmek isterim. Bununla birlikte sahip olduğumuz onca nimet. Örneğin, görünen ve maddi olanlarını düşünecek olursak, boyumuz, posumuz, gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız veya manevi taraflarımızı sayacak olursak, aklımız, fikrimiz, düşünüyor olmamız veya muhakeme edişimiz ve daha sayamadığımız binlerce nimet değerli kardeşlerim. İşimiz, gücümüz, mesleğimiz, malımız, mülkümüz, ailemiz, evlatlarımız ve daha niceleri. Bugün öyle bir haldeyiz ki değerli kardeşlerim, şükretmesek de, kıymetini bilmesek de ve insan nankörlük etse de istediğimiz her şey bugün elimizin altında. Yani sahip olduğumuz binlerce nimet. Ne buyurdu? Alemler yoktan var eden Allah Celle Celaluhu. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Ey kullarım, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Evet, Allah'ın bize bahşettiği nimetleri saymaya kalksak asla sayamayız.
Sahi hiç düşündük mü sahip olduğumuz bunca nimetin ve varlığın kıymetini, güzelliğini, hatta muhteşemliğini? Yahut hiç düşündük mü gözlerimizin olmamasını, işitmemizin olmamasını veya elimizin ayağımızın tutmadığını? Hiç düşündük mü akıl nimetimizin olmama halini? Allah muhafaza. İnsanların deli diyerek alay ettiği, çocukların eğlendiği. Ha, aman ha, aziz kardeşlerim. Engelli kardeşlerimiz, görme engelli, yürüme engelli veya akli zafiyeti olan kardeşlerimiz Allah'ın müstesna kullarıdır. Onlara karşı asla alay etme, eğlenmek gibi bir zaafa düşmememiz gerekir. Ne diyorduk? Hiç düşündük mü diyorduk sahip olduğumuz onca nimeti? Düşünmedik değil mi? Zaten düşünmüş olsaydık bugün iman, ibadet ve ahlaki bakımından çok daha farklı konumda olabilirdik. Aslında değerli dostlar, bizim kaybımız ne biliyor musunuz? Efela ta'qilun, efela tetezekkerun, efela tetefekkerun ayetlerini dikkate almıyoruz biz. Ne diyor bu ayetler? Akletmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? Hiç ibret almaz mısınız? Hiç düşünmez misiniz diyor bu ayetler bize. Neyi? Belki ayetlerin kendi bağlamındaki Allah'ın sevk ettiği düşünme yönleri farklı farklı olabilir. Ama bahsi geçen bu konular, bahsettiğimiz konularda yani insan oluşumuz, sahip olduğumuz nimetler vesaire düşünmeye değer konulardır. Sanki aziz kardeşlerim, nimetler elden gidince kıymeti daha bir bilinir oluyor. Örneğin hiç sağlığımızın kıymetini bilmezken hasta olup yatağa düştüğümüzde keşke şunu şunu yapmasaydım, o yüzden hasta oldum, keşke şunları etmeseydim diye hayıflanırız. Örneğin şu günlerde uzağız camilerimizden.
Kaç zaman oldu? Camilerimize gidemiyoruz. Cemaat olamıyoruz. Cuma kılamıyoruz, cuma. Oysa camilerin açık olduğu günlerde belki cemaate gitmiyorduk. Belki camiye uğramıyorduk. Hatta belki cumaya bile gitmiyorduk. Ama anladık ki aziz kardeşlerim, camilerin açık olması, cemaate gidişimiz, insanların cemaate devam edişi, camilerimizin dolu olması, cuma namazlarına devam edişimiz ne kadar da önemliymiş. Onu şimdi daha iyi anlıyoruz. Değerli kardeşlerim, madem ki başta söyledik ya, kendi kendimizi yaratmadık, bizi yaratan bir Allah var, öyleyse yaşadığımız hayatı da kendi düşüncemize, kendi arzumuza, kendi isteğimize göre değil, bizi yaratan Allah'ın isteğine göre yaşamak zorundayız. Hayatımızı Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına, Allah'ın rızasına uydurmak zorundayız. Öyle demedi mi Gönüller Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem? Hayatını benim getirdiğime, dine, İslam'a, Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye uydurmadıkça gerçek manada mümin olamazsınız buyurdu. Cenab-ı Hak da وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman, hükmettiği zaman inanmış bir erkek ve inanmış bir kadının, yani müminlere düşen şey o hükme uymak, onlar için diyor Allah Teala bir muhayyerlik, kendi isteklerine göre davranma hakkı yoktur. Yani sözümüzde, özümüzde, alışverişimizde, düğünümüzde, bayramımızda, bütün eğlencelerimizde, hülasa hayatımızın tamamında canım böyle istiyor, ben böyle yapmak istiyorum değil de Allah ve Resulü nasıl istiyorsa öyle yapmak iman borcumuz, Müslümanlık mükellefiyetimiz ve kulluk edebimizdendir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuyor mu? Ey kulum, sabah namazı yatağını terk etmek dahil 5 vakit namazını kıl.
Ey kulum, yılda bir defa gelen Ramazan orucunu zamanında tut. Tutamıyorsan da Müslümanların gözüne baka baka Allah'a kafa tutarcasına alenen yeme demiyor mu? Ey kulum, günahın her türlüsünden, içkisinden, kumarından, serveti ve malımızı darmadağın eden, tarumar eden faiz belasından uzak dur demiyor mu? Kendin içmediğin gibi düğününde, bayramında da o içkiyi içirtme kimseye demiyor mu? Ey kadın kulum, evinden çıkacağın zaman usturuplu giyin, başını ört, tesettüre bürün demiyor mu? Veya bunlara benzer onlarca talimat. Evet, Cenab-ı Hakk'ın bütün emirleri aziz kardeşlerim bir talimat niteliğindedir inanan insanlar için. Dikkatlerinizi bu noktada değerli kardeşlerim bir başka ayete vermek isterim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının, kulluğunuzun bilincinde olun. Hakka tugati. Allah'tan nasıl sakınmak gerekiyorsa, nasıl korkmak gerekiyorsa, nasıl kul olmanız gerekiyorsa öylece korkun ve sakının Allah'tan ve öylece kul olun Allah'a. Ki وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ölüm meleği emaneti almaya geldiğinde Müslüman olarak veyahut da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye can verebilirsiniz. Allah'a hakkıyla kul olmak, Allah'tan gerçek manada korkmak. Müfessirler derler ki Allah'tan gerçek manada korkmak demek şu demektir. Müslümanın bütün varlığı ile Allah'a teslim olması, Allah'ın emirlerine uyması, yasaklarından da kaçınmaya çalışmasıdır derler bu ayetin tefsirinde. Yani hayatımızın mihenk taşı olmazsa olmazı nedir o? Allah'tan gerçek manada korkmak, Allah'a gerçek manada kul olabilmek. Peki nedir? Tafsilatına çok girmeyeceğiz ama nedir dahası Allah'tan gerçek manada korkmak? Üste bir kısım saymaya çalışmıştık. Allah'tan gerçek manada korkmak, Allah'a gerçek manada kul olmak, komşumuz açken tok yatmamaktır değerli kardeşlerim.
Allah'tan hakkıyla korkmak, kendi dışımızdakilere de en az kendimiz kadar önem vermek, onları düşünmektir. Kazancımızı helalinden kazanmaktır. Çoluğumuzun çocuğumuzun kursağına haram lokma koymamaktır. Allah'tan gerçek manada korkmak. O sebeple alışverişlerimizde dürüst olmak, aldatmamaktır. Çürüğü sağlam diye satmamaktır. Birkaç lira için ahiretimizi satmamaktır. Allah'tan gerçek manada korkmak. Günümüzde her tarafı istila eden şu hastalıktan, salgından kaçtığımız gibi faiz belasından kaçmaktır Allah'tan gerçek manada korkmak. İşimiz ve gücümüzü sağlam yapmaktır. Ana babamıza evlatlık vazifesi yapmaktır. Öf bile dememektir, incitmemektir, üzmemektir onları. Hatta bütün canlıları üzmemek, kırmamak ve onları incitmemektir. Değerli kardeşlerim, Allah'tan gerçek manada korkmak. Unutmayalım aziz kardeşlerim. Ne zaman biteceği belli olmayan bir hayat yaşıyoruz. Ölüm her an ve aniden gelebilir. Bazen bir trafik kazası, Allah muhafaza. Bazen bir kalp krizi veya başka bir sebep. Biliyor musunuz? Her insan iki şey takip edermiş. Her insanı iki şey takip edermiş. Rızık ve ecel. Rızık olduğu müddetçe ecel insana gelemez. Rızık bitince de ecel adamı enseler. Ne zaman ecelin geleceğini bilmediğimiz için de değerli kardeşlerim, varlığımıza, gücümüze, kuvvetimize asla ama asla güvenmeye gelmez. Bilhassa bu son zamanlarda anladık ki insanın bir virüslük canı varmış. Allah muhafaza. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Evlatlarımızı muhafaza eylesin. Ülkemizi ve İslam alemi muhafaza eylesin inşallah bu salgın hastalıktan. Biliyorsunuz adam güçlü kuvvetli yakalandığı anda bir bakıyorsunuz birkaç gün içerisinde eceli yakalamış oluyor kendisini. O yüzden bu dünya bir değirmen aziz kardeşlerim, habire dönüyor. Sırası gelen buğdayı öğütüyor. Bizim de belli olmaz ne zaman o değirmene düşüp de öğütüleceğimiz.
Ne demişler? Ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık, döndük mezara. Yani hayat bu kadar kısa değerli kardeşlerim. Bir zaman gelir ki yapamadım, edemedim, alamadım, satamadım derken ecel kapıyı çalmıştır. Ondan sonra ya Rabbi ibadetlerim vardı yapamadığım, namazlarım vardı kılamadığım, oruçlarım vardı tutamadığım, biraz daha müddet desek de yok. Ne bir saniye ileriye ne bir saniye geri değerli kardeşlerim. O yüzden ecel geldiğinde pişman olmamak için, eyvah dememek için, başımızı taşlara vurmamak için geniş ve sağlıklı zamanımızda kulluk vazifelerimizi ifa edelim aziz kardeşlerim. Yoksa o son pişmanlık asla kimse fayda vermiyor. Hasis sarraf kendine başka bir kese diktir. Kabirde ve ahirette geçer akçe ne ise onu biriktir diyor şair. Yani bu konuda yanlış anlaşılmak istemem ama değerli kardeşlerim, dünyada biriktireceğimiz şey maddiyat değil. Hesaplarımızdaki para olmamalı. Bahçe, bağ, tarla, arsa, daire, araba, bunların yerine biriktireceğimiz şey kabirde karşımıza çıktığında, ahirette karşımıza çıktığında bizi mes'ud edecek, bizi bahtiyar edecek, Allah'ın rızasını kazandıracak şeyler olmalıdır. Yoksa o gün hesap gününde pişman olmak işten bile değildir. Cenab-ı Hak hesap gününün çetinliğini değerli kardeşlerim İbrahim Peygamber lisanıyla der ki وَلَا تُخْزِنْ يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Ey benim Rabbim, o hesap gününde mahzun etme beni. Ey kullarım, hesap gününde mahzun olmak istemiyor musunuz? Üzülmek istemiyor musunuz? يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ der devamındaki ayetler. Ey ahirette pişman olmamak, mahzun olmamak isteyen kullarım, O gün pişman olmak istemiyorsanız şuna dikkat ediniz. O gün var ya, o gün ne mal fayda verecek ne evlat fayda verecek. O gün sadece kalbi selim ile gelenler o gün kurtuluşa erecekler. Kalbi selim arındırılmış, günahlardan arındırılmış, tövbe edilmiş, istiğfar edilmiş, ibadetle tamiri yapılmış bir kalple gelenler diyor Allah Teala o gün müstesna olacaktır. Bir büyük zata demişler ki ve o şöyle diyor. Deseler ki İslam nedir? Şunu söylerim diyor. El İslam et-ta'zimu lillah ve şefakatu li halikillah. İslam odur ki Allah'a tazim, Allah'a kulluk, Allah'a ibadet, Allah'a yüceltmek ve bütün yaratılmışlara şefkattir diyor. Ya İslam'ın özü budur işte. İslam'ın özü Allah'a kul olmak ve bütün yaratılmışlara şefkatle davranabilmektir. Öyle demedi mi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Müslüman odur ki elinden ve dilinden kimse zarar görmez. İşte iyi bir Müslüman olmanın formülü nedir? Allah'a kul olmak, bütün yaratılmışlara şefkatle, merhametle davranmaktır aziz kardeşlerim. Öyleyse son anda pişman olmamak için sayılı olan nefeslerimizi, ecelin ne zaman geleceği belli olmayan şu kısa ömrümüzü Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamak kurtuluşun kendisi. Allah'a kul olmak kurtuluşun kendisi. Herkese karşı şefkatle davranmak, merhametle davranmak, kimseyi incitmemek İslam'ın ve Müslümanlığın özü ve kendisi değerli kardeşlerim. Yani şu köhne dünyadan göçtükten sonra arkamızdan rahmetle anılmak ve hayır dua alabilmenin yolu Allah'a kul olmak, bütün insanlara, bütün mahlukata karşı şefkatle davranmaktır aziz ve değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri kulluğundan ayırmasın. Razı olduğu kullarından eylesin. Cenab-ı Hak ülkemizi ve tüm İslam ve insanlık dünyasını şu her tarafı kasıp kavuran hastalıktan kurtarsın, şifalar ihsan eylesin inşallah. Allah cümlenizi mübarek Ramazan ayına sağ salim kavuştursun. Her birinize sağlıklı ömürler diliyorum değerli kardeşlerim. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.